Herkese merhabalar, ben Necip Oğuz. Kanala yeni gelenler için videonun açıklama kısmındaki linklerden kim olduğum ve verdiğim hizmetler hakkındaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomda sizlere Greenwich Üniversitesi'nden sesleniyorum. Greenwich Üniversitesi Londra'nın Greenwich bölgesinde olan kampüsü efsane, yani tarihi yapıları sevenler için efsane bir üniversite. Burayı gezmeye geldim. Gezmeye gelmişken de böyle bir video çekerek sizlere bir konuda bilgi ya da fikirlerimi sunmak istedim. Daha önce ben Malta'da da bulundum, Almanya'da da bulundum. Oradaki okulları da ziyaret ettim. Şimdi buradaki okulları ziyarete geldim. Kendim de eğitim aldım yurt dışında. Yurt dışında eğitim alırken Türk öğrencilerin yaptığı en büyük yanlış var. Bence bu en büyük yanlış da Türkiye'den kopamamak mı diyeyim yoksa Türkiye'ye bağlı kalmaya çalışmak mı diyeyim tam bilmiyorum. Bu arada arka tarafta insanlar vardı. İnsanların içinde vlog çekmek gerçekten çok zor. Hatta sabah burada bir tane hikaye çekerken video kadının biri geldi. It's illegal falan dedi. Hani insanları çekemezsin falan. İnsanları çekme derdim yok da. Yani burada insanların içinde vlog çekmek gerçekten zor. Avrupa'da epey yani insanlara kamera tutmak çok mümkün değil. Kendimi şu an kendimi çekiyorum ama yine böyle birileri gelecekti bir şey diyecek diye bazı rahatsızlıklar olabiliyor. Yurt dışındaki arkadaşlar, özellikle İngilizce seviyesi düşük gelenler, dil okuluna gelenler ister istemez hani o Cem Yılmaz'ın stand-up'ında anlatıyor ya pasaport kontrolünde hani böyle bir bağlantı kurmaya çalışıyor pasaport polisiyle şey arasında, İngilizce bilen kişi arasında.
Yani dil bilenle dil arasında paralel akım, anladın?
Onun hikayesinden yani hep bir Türkçe bilen, bir sohbet edebileceğimiz insanlar arıyoruz. Şimdi şunu anlıyorum. Yani farklı bir kültüre gelmişsiniz, ortamı tanımıyorsunuz. İlk başlarda, ilk günlerde belli arkadaşlarla takılmakta hiç sakınca yok. Ha, bazıları hani şey diyor, yurt dışına gidince Türklerden uzak dur. Ben bunu kesinlikle söylemiyorum. Direkt olarak bu metni kullanmak bence doğru değil. Ama yani mümkün olduğunca kısıtlamakta fayda var. Şimdi ben kendimden örnek vereyim. İlk yurt dışına eğitime gittiğimde benim İngilizcem yine orta seviyedeydi. B birdeydi ama hani ne yiyeceksin, ne içeceksin onları bilemiyorsun. İlk yurt dışı deneyimdi benim yirmi dört yaşında. O zaman gittiğimde hani ilk benim önüme böyle bir tabak yemek koyan Türk arkadaşlardı. Ha, o gün ne yiyeceğimi, yiyeceğimi de bilmiyordum yani. E, o açıdan kendileri bana çok yardımcı olmuştu ve o Türk arkadaşlarla hala da görüşüyorum. on yıl geçti üzerinden ama hala görüşüyorum. Ama oradayken o siz ilk bir iki hafta, bu dediğim gibi yurt dışı eğitime gittiğinizde her türlü program için geçerli. Şu an bunu neden söylüyorum? Sadece dil okulun için değil. Şimdi ben buraya geldim, bir college'dan çıktım. College'da da aynı durum var. Yani bu sadece Türklere özel bir durum da değil. Şimdi o kampüste oturuyorum. Hintliler geldi. Hintli ekip orada. Pakistanlı ekip, onlar kendi ekipleri. Japon Japon'a, Koreli Kore'ye. Yani sadece bize özel bir şey de değil. İnsan ister istemez kendi kanından birisini alıp onlarla takılmak istiyor. Ama ve lakin benim görüşüm, şimdi siz yurt dışı eğitimin amacı aslında biraz da farklı kültürü, gittiğiniz ülkenin kültürünü ve farklı kültürleri tanımak. Şimdi şöyle bir hata oluşabiliyor. Yani ben İngiltere'ye gittiğimde hep İngilizlerle takılacağım, İngilizce öğreneceğim gibi bir durum düşünebilirsiniz ama öyle bir durum yok. Bu aynısı Malta için de geçerli, Kanada için de geçerli. O ülkenin yerel insanlarına ulaşmanız çok kolay olmayabilir. Siz bir ülkeye eğitim almaya gittiğinizde sizle birlikte aynı siz gibi gelen uluslararası öğrencilerle birlikte takılıyorsunuz. Haliyle dilinizi de ister istemez onlarla geliştiriyorsunuz. Daha ülkede işe girersiniz, bir yere gidersiniz. İşe girdikten sonra o ortamda O ülkenin yerel insanla olur, o ayrı. Öyle bir durum oluşursa avantajınız da zaten tabii. Ama öyle bir durum oluşmazsa zaten dediğim gibi uluslararası ortamda olacağınız için buraya üniversite lisans okumaya, yüksek lisans okumaya da gelseniz mümkün mertebe kendinizi uluslararası bir ortam yapmaya çalışın. Yani bunu yapmayınca hem kültürel değişim olmuyor, hem diliniz belli bir yerde kalıyor. Yani ben Malta'da eğitim alırken bir gün ilk okulumda benim biraz fazla Türk vardı. Sonra ben farklı okula gittim. Orada hiç Türk yoktu. Bir eski okula ziyarete gittim. Yeni öğrenciler de gelmiş. Arkadaşlar bir kasa bira alıp gelmişler. İşte o zaman da Türkçe altyazılı film açmışlar. dört beş Türk akşam oturup film izliyor. E bu ortam zaten Türkiye'de de vardı. Hani şöyle bir durum da var. Hangi eğitim olursa olsun, dil eğitiminde de öyle, diğer eğitimlerde de öyle. Yani bizim ülkemizde şey değil, eğitim fakiri bir ülke değil. Evet, eğitim kalitemiz düşük, yıllardır da düşüyor ama burada da verilen eğitim wow ya da bu dil okulu için de konuşuyorum. Üniversite için, hani ben kendim üniversite eğitimi aldım, almadığım için bilmiyorum, ona bir şey diyemeyeceğim ama dil okulu için konuşuyorum. Hani diğer ülkelerdeki dil okulları da wow harika müthiş bir eğitim olayı değil. Sizin oraya asıl gitme amacınız zaten farklı kültürlerle kaynaşıp dilinizi geliştirebilmek. Siz haliyle kendi ana dilinizi konuşabildiğiniz insanlarla gereğinden fazla vakit geçirirseniz bu gelme amacınızı biraz e, boşa kullanmış oluyorsunuz gibime geliyor. Hani bu konuda benim görüşlerim böyle. Yani şeyi de anlıyorum. İnsanın şey yapamadığını, anlaşamadığını, derdini anlatamadığının zorluğunu da biliyorum. Ama aslında buraya da bunları aşmaya geliyoruz zaten. Ve de en önemli konu, dil okuluna da geliyor olsanız zaten üniversiteye falan gelmeniz için İngilizcenin yüksek olması lazım. Eğer yurt dışında bir dil eğitimine gidiyorsanız mutlaka ama mutlaka Türkiye'de en azından B bir seviyesine gelmeniz lazım. Bakın A iki demiyorum. B bir seviyesine gelmeniz lazım. Yurt dışına gelip de rakamları, renkleri öğrenmeye, tensleri öğrenmeye çalışırsanız hem zaman kaybınız olur, hem maddi kaybınız olur. Ya şöyle düşünün, niyetinizde örnek veriyorum yurt dışında yüksek lisans yapmak ya da yurt dışında üniversite okumak. Bunun için belli bir İngilizce seviyesine gelmeniz gerekiyor. Onun için dil eğitimi almanız gerekiyor. Şimdi o almanız gereken dil eğitimini örnek veriyorum, hani altı seviye bir dil eğitimi almanız gerekiyor. Siz gelip buradan birden başlarsanız burada altı tane almanız lazım. Burada kalışınız uzayacak, okula daha fazla para vereceksiniz, günlük harcamaya daha fazla para vereceksiniz. Ama siz buraya üçte gelirseniz o üçten altıya kadar haliyle altı yerine dört, dörtlük ödeme yapacaksınız. O kadar az kalacaksınız ve en önemlisi de buraya geldiğinizde markete gidebileceksiniz, bir alışveriş yapabileceksiniz. Sizle birlikte gelen diğer uluslararası öğrencilerle kaynaşma imkanınız olacak. İyi kötü bir şekilde olanı da kullanabileceksiniz. Şimdi siz hiç olmayanla gelirseniz işiniz gerçekten zor. Bu tüm ülkeler için geçerli dediğim gibi. En önemli konu bu. Mutlaka ve hani bundan yıllar önce çok fazla kaynak yoktu. Sadece özel dersler, ders, e, yani kursa gitmek falan gerekiyordu. Ya şu anda oturup evden YouTube'dan açıp ya çok rahatlıkla bence kafası çalışan bir insanın, ders çalışmayı bilen, iyi kötü liseyi bitirmiş, bir eğitim almış bir insanın çok rahatlıkla Türkiye'de B bir seviyesine gelebiliyor olması lazım. Gerçekten o kadar zor değil. Yani üstüne geliştirmek kolay değil Türkiye'de. Bunun farkındayım. O yüzden yurt dışı bunun için bir avantaj yapabiliyorsanız, imkanınız varsa, maddi gücünüz yetiyorsa. Ama Yani buraya kesinlikle sıfırdan gelip de renk öğreneyim, işte sayılara başlayayım, tensler öğreneyim falan. Yani Türkiye'de öğrenemediyseniz tensi burada da öğrenemezsiniz. Öyle bir durum var. Ve gerçekten zor değil. Çok fazla kaynak var. Oturun açın YouTube'u. E, günde iki saat, günde bir saat bile devamlı izleseniz ben size garanti veriyorum. Yani günde bir buçuk saat İngilizce çalışın. iki ay sonunda B bire gelmezseniz ben sizi bir ay ücretsiz yurt dışına göndereceğim. Ama bu bir buçuk, iki ay boyunca da günde bir buçuk saat çalıştığınızı göstereceksiniz. Yani imkan yok yapamamanıza. Mutlaka mutlaka B bire gelin. Böyle bir durum söz konusu. Ve dediğim gibi yurt dışına geldikten sonra yani yurt dışı neresi olursa olsun bence her tarafın ayrı bir güzelliği var kendinize göre. İngiltere farklı bir güzel. Ve buraya dediğim gibi kendi vizyonunuzu açmaya, farklı kültürleri öğrenmeye. Çünkü hiç yurt dışına çıkmamış, ben hatırlıyorum yani ilk yurt dışına çıkarken o ülkenin pasaport kontrolünden geçerken bile o da bir tecrübe kazandırıyor insana. O yüzden yurt dışı tecrübesi önemli. Edinmeye çalışın. İmkanınız varsa dil okuluyla veya farklı eğitim programlarıyla, maddi durumunuz yoksa farklı uygun programlarla bir yurt dışı tecrübesi mutlaka edinin ve dediğim gibi eğitime geliyorsanız, yurt dışına eğitim alacaksanız mümkün mertebe uluslararası ortam oluşturmaya kendinizi çalışın. Ben şimdi Malta'dayken eğitim aldığım okulda ki yaptığımız etkinliklerden iki üç tane fotoğraf paylaşacağım size. Mesela orada ben, ya bu da biraz insanın elinde olan bir şey. Kendini zorlayarak yapabileceğiniz bir şey. Biraz açıkçası tembellik yaparsanız, biz yani çalışkan bir millet olmamız gerekiyor ama tembel bir milletiz, onu söyleyeyim. Tembellik yaparsanız yani kayarsanız, Türklerin yanına mutlaka kayarsanız, kendinizi ona göre ortam oluşturursunuz, rahat edersiniz. Ondan sonra buradan Türkçe geliştirip Türkiye'ye dönersiniz ya da istediğiniz skoru alamayarak buradaki üniversite eğitiminizi devam edemezsiniz. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden mümkün mertebe uluslararası ortam oluşturmanız lazım. Bu da kendi elinizde. Gideceksiniz, konuşacaksınız, anlatacaksınız. Yani karşı tarafta bir samimiyet göremiyorsanız ilk siz gösterin. İlk adımı siz atmaya çalışın. Bunların da kolay şeyler olmadığını biliyorum ama yapılmayacak şeyler değil. O yüzden bu konuya önem vermenizi tavsiye ederim. Bugün için anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.